Cenk Bey, seslendirme konusunda bir azmansınız.
Sağ ol Erdem.
Neyse adam yalnız kafa sallıyor hep Erdem Bey, hakikaten ilginç.
Evet, iğrenç bir insansınız. Efendim sevgili izleyicilerimiz, özür dilerim, sizin bülteninize ben biraz hafiften girizgah yaptım.
Aa, terbiyesize bak.
Buyurun Cenk Bey.
Bugün 23 Nisan Çocuk Bayramı mı ben programımı sana sundurayım.
Bugün, öyle mi? <laughs> Özür dilerim Cenk Bey. Sundurmaya gelmişim.
Sevgili izleyiciler, bir haber bülteninde daha yine sizlerle.
Nerede Cenk Bey?
Haber,
Cenk Bey, o kalın Davudi sesinizle söyleyin.
haber bülteni. Haber.
Ne bülteni Cenk Bey?
Haber.
Ama o zaman İngilizce gibi yapmak zorunda kalıyorum Erdem Bey.
Ha, tamam.
Türkçemizde çok Davudi seslere yer yok.
Haber.
<laughs>
Haber bülteni. Haber.
Neyse sevgili izleyiciler, işte bu bağlamda yine stüdyomuzda eber bir konuk var.
Bravo Cenk Bey.
Tabii kim diye düşüneceksiniz, düşünmeyin. Erdem Bey kendisi havuzlarla ilgili bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmamaya karar vermiş ve çok güzide bir takım havuzsal bazlı olgularıyla hemen masada bitiverdi kendisi.
<laughs> Sağ olun Cenk.
Hoş geldin Erdem.
Hoş bulduk.
Hot TV.
Efendim çok teşekkür ediyorum Cenk Bey bana bu fırsatı ve bu raketi verdiğiniz için.
Rock.
Teşekkür ederim ama raketi geri alacağım. Fırsat sizde kalabilir Erdem Bey.
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ olun. Cenk Bey, şimdi ben havuzlarla ilgili ne yapılap ne yapılap ne yapılap ne yapılap diye
Ama böyle düşünürseniz tam Türkçe olmadığı için kafanız karışır Erdem Bey.
düşünüyordum. Sonra ne düşündüğümü unuttum Cenk Bey.
Evet, laplıp laplıp insanda kafam kalır Erdem Bey.
Lappada luppada düşünülmüyormuş.
Ne var?
Sonra devenin üzerinden indim ve yürüyerek düşünmeye karar verdim Cenk Bey.
En güzelini yapmışsınız. Sonra gözünüzü bir açtınız ki buradasınız.
Hayır, bu söylediğim düşünme seansları yaklaşık 4 sene önce falandı Cenk Bey. O zaman daha yeni bu havuzlar moda oluyordu ve yeni
Havuz. House değil Erdem Bey, havuz.
havuza girmeye gitmiştim Cenk Bey.
Havza. Hı hı.
Sonra neden bir çocuk havuzu olmasın diye düşündüm ve çocuk havuzunu icat ettim Cenk Bey. Yani bu büyüklerin girdiği havuzda biliyorsunuz su var. Çocukların girdiği havuzda çocuk su falan yok. Direkt çocuk var Cenk Bey.
Meyve suyu falan.
<laughs> Hayır, çocuk var. Bayağı çocuklarla dolu bir çocuk havuzu. Büyükler direkt o havuza atlıyor Cenk Bey.
Çocuklar ezilmiyor mu Erdem Bey?
Bilmiyorum, orasını henüz görmedim.
Anlıyorum ama rahat yüzüyorlardı. Zira çocuklar oldukça tuzlu olur bildiğim kadarıyla.
Evet, sonra benim bu buluşum biraz çarptırıldı Cenk Bey. Aslında ben başka bir buluş daha yaptım.
Evet. Halbuki çok güzel bir buluşmuş.
Aslında benim ilk yaptığım buluş şöyleydi Cenk Bey. Biliyorsunuz, hayır, havuzluk anlamında, havuzluk yıllarımda yaptığım ilk buluş Cenk Bey.
İlk derken yani mucit olarak yani 4-5 yaşınızdaki siz uzun yıllar özel bir spor tesisinde havuz olarak çalışmışsınız.
<laughs> Evet Cenk Bey. Burada bu büyüklerin girdiği havuzlara girmeden önce ayaklarını temizlemeleri gerektiğini düşündüm. Çünkü kumda, denize giriyorlar, o iğrenç ayaklarla geliyorlar, şappada şuppada.
Tabii yanda değil mi çalışıyorlar Erdem Bey bütün gün, sonra geliyorlar çantalarını bırakıp ayakkabılarını çıkarıp suya atlıyorlar.
Hı hı. <laughs> Evet Cenk Bey. O yüzden bir küçük havuz yaptım. Önce buraya girerler, ayaklarını temizlerler. Hem daha sıcaktır falan. Biraz suya alışırlar. Sonra çıkar büyüye girerler diye düşünmüştüm. Sonra bir takım Böyle kendini çok iyi zanneden ve büyük anaç zanneden anneler gelip yavrularını, çocuklarını, aa bakın çocuk havuzu da varmış, siz buraya girin şeklinde o veletleri oraya soktular ve benim icadım orada mahvoldu Cenk Bey.
Peki onlar acaba o çocuk, onun çocuk,
Sonra da çocukları doldurduğum bir çocuk havuzu yaptım. Al işte çocuk havuzu böyle olur dedim.
anlıyorum. Orada peki o teyzeler çocuk havuzunun çocuk havuzu olduğunu nereden anladılar Erdem Bey?
Kendileri uydurdular o anda Cenk Bey.
Ha, çocuğuma çok uygun bir yer bu falan şeklinde annesel içgüdülerle ortaya çıktı.
Evet, yani boyutları bazında. Küçük bir havuz görünce her şeyin küçüğünü çocuklar için zanneden <laughs> camiadan geliyorlardı Cenk Bey. İlginç bir ilkeli yayıncılıktı.
Anlıyorum Erdem Bey. Peki o iki havuz arasında böyle alttan bir bağlantı var mıydı? Küçük havuzdan büyük havuza doğru filan hem de küçükken.
Vardı. Çocuklar dalarak öbür havuza geçiyorlardı Cenk Bey. Çocuklar havuzda büyüyen çocuklar.
<laughs> Havuzda doğanlar aynı zamanda değil mi?
Havuzda doğan ve gençliğini havuzda geçiren çocuklar yeterince erişkin olduklarında bu alttaki gizli secret borudan Cenk Bey <laughs> büyüklerin havuzuna geçiyor ve yaşamlarını orada devam ediyorlardı.
Evet. Anlıyorum.
Daha sonra Nilüfer olarak yaşama <laughs> veda ediyorlardı Cenk Bey. <laughs> Ne saçmalıyorsunuz?
Ne olursa olsun, saçmalama ne olursun.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Onun bir filmini seyretmiştim. Havuz Doğanlar diye Erdem Bey.
<laughs> Biliyorum Cenk Bey. Ben de seyrettim.
Neyse.
Sonra Katil Havuzlar diye <laughs> bir film yaptım Cenk Bey.
Anladım. Sevgili izleyicimiz merhaba. Erdem Bey'den daha az saçmalayacağınızı umarak <laughs> sizinle konuşmamıza başlıyoruz.
<laughs> Mümkün böyle bir şey Cenk Bey.
Sanmıyorum ama işte Ümit Erdem Bey.
<laughs> Sağ olun.
İyi akşamlar.
Efendim pardon, kimsiniz dediniz and the Fragrance?
Andre dedi Erdem Bey.
Efendim?
Kimsiniz efendim?
Andrecan Fulton.
Andre. Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Hoş, <laughs> heyecanlıyım da ilk defa katılıyorum programa.
İlk defa mı katılıyorsunuz ama daha gülmediniz bile. <laughs>
<laughs> Çok katılmayı gülmeyle, kahkahayla bitiştiren bir insansınız.
Benim size bir maruzatım olacaktı.
Efendim heyecanlıysanız biraz küp şeker, biraz da okunmuş pirinç yerseniz heyecanınız kalmaz.
Bravo Cenk.
Lütfen telefona püskürmeyelim. Püsküreceğimiz zaman etrafınızdaki şehirleri boşaltırız beyefendi.
Ayrıca eğer okunmuş pirinç yemiyorsanız okunmuş pirinçlerden yapılma bir pilavı kaşıklayın ama ketçap dökmeyin beyefendi.
Ama bizde yok ki o.
Ayrıca pirincin okunmuş olduğunu nasıl anlıyoruz Erdem Bey? Yıpranmış mı oluyor? Nasıl oluyor? Neyse.
Bilmiyorum Cenk Bey, sararmış oluyor herhalde yaprakları.
Anlıyorum. Buyurun efendim.
Ya bugün dünya havuz boşaltma günü, bilmiyor musunuz?
Doldurma beyefendi.
Yanlış biliyorsunuz.
Şimdi kış mevsiminde...
Dünya havuz boşaltma günü bugün.
Hayır değil beyefendi. Nasıl ki kış mevsiminde bir takım ağaçlar meyve dökerse, <laughs> yapraklarını dökerse havuzlarda sularını dökerler. Ama ilkbaharla birlikte bu havuzlar sularını tekrar kazanırlar.
Çünkü toprakta, havuzlar da toprakta bulunurlar ve topraktaki arteyzemiz, arteyzen sularımız
Artezyen teyze.
tekrar havuza dolar değil mi Cenk Bey?
Evet.
Hı.
Ya siz yanlış biliyorsunuz, öyle değil.
Cenk,
Biz yanlış biliyoruz. İyi günler beyefendi.
anlıyorum. Cenk Bey sanırım arkadaşımız kendi kuyusunu kendi kazdı. Herhalde biraz su doldurup havuz yapar o kuyuyu artık.
Ya da artezyen kuyusunda bol bol yüzer.
<laughs>
<laughs>
Evet. <laughs> Çok kallavi bir insansınız Cenk Bey.
Sağ olun Erdem Bey.
Rica ederim, hiç mühim değil. Cenk Bey, benim bir şeyim daha var, icadım daha var.
Yapmayın Erdem Bey, yani yetmez mi bu akşam hepimiz?
<laughs> Yetmez çünkü bu edebi <laughs> bir icat Cenk Bey.
Bakın burada bu kadar canız.
Bir atasözü buldum.
Anlıyorum. Biraz yardımcı oluyor Erdem Bey. Siz de ister misiniz? Ya sabır diyorsunuz.
Sağ olun. Daha da <laughs> bravo.
Sız.
Hababam yönetmeni gelmiş Cenk Bey. Daha doğrusu bir atasözünden ziyade bu yüzyıllardır insanların aklını kurcalamış ve hala da cevabı tam olarak doğru olarak bulunamamış bir paradoksal soru Cenk Bey. Nasıl ki tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan, buna benzer bir soru buldum Cenk Bey. Yumurta mı rafadan yoksa rafadan mı yumurtadan Cenk Bey? <laughs> Siz bu sorunun yanıtını verebilir misiniz Allah aşkınıza?
Erdem Bey'e 200 milyon lira para cezası reji. Hemen gerekli işlemleri yapın.
Neden bilemeyince hemen böyle kıtır piyozluk yapıyorsunuz Cenk Bey? Sizin gibi kıtır piyoz bir insana kısaca kıtri diyebilir miyim Cenk Bey? Hem daha böyle edebi ve tasavvufi duruyor Cenk Bey.
Diyebilirsiniz yani. Bana isterseniz
Kıtri Cenk dedi.
Kıtri Cenk Efendi de diyebilirsiniz Erdem Bey.
<laughs> Kıtri Cenk Efendi ve besteleri. Siz bestekardan ziyade sahtekara benziyorsunuz Cenk Bey.
Teşekkür ederim ama ikisi biraz benzer Erdem Bey bazı durumlarda ama bazı durumlarda hepsinde değil.